Merhaba arkadaşlar, Several Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Adobe Illustrator'da katmanlar eğitiminden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir dikdörtgen yapalım. Bir elips yapalım. Çokgen yapalım. Ve yıldız yapalım arkadaşlar. Şöyle ardından şöyle şuradaki katmanlar bölümünü açalım. Şöyle aşağı indirelim. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan katmanlar mesela en üstte gördüğünüz gibi yıldız hepsinin üstünde durabiliyor arkadaşlar. Ondan sonra çokgene bakalım. Mesela çokgen elips ve karenin üzerine duruyorken fakat yıldızın arkasında kalıyor arkadaşlar. Çünkü burada üst tarafta, yani en üst tarafta şöyle mesela alalım. Çokgenin üstüne alalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde de çokgen yıldızın üstüne geliyor. Şöyle böyle sıralarsak arkadaşlar şöyle. Mesela en alttan ne var? Dikdörtgen. Ardından ne var? Elips. Sonra yıldız, sonra çokgen. Evet, bu şekilde de sıralayabiliriz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Several Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.